Sizin ilminizi size anlatamam. Anlatsam mı acaba? Bilirim ki hepiniz kendinizi dinleyeceksiniz. Kendi yolunuzu bulacaksınız. Huzurlu olacaksınız. Karanlığı ağır ağır aydınlığa kodlayarak kayıtlar yapacaksınız da kendinizi halik kılmanız gerekir. Hayat dünyanın levh-i kapısında ilim olsaydı, hayatı hak eden dil Allah'ın diriliğindeki ilim kalemi, kalemiyle kodlama yapsaydı, kontrol kursaydı o dil, Yaradan yaşamı hak etmiş olacaktı. Peki canlar, siyaha boyanmanız neden? Biliniz ki Zakar kapısına geldiniz. O kapıyı açtığınız an yarına vardığınızı hak edip anlayacaksınız. Yarına varmak, yaşamı kodlamak ve tohumları kayıtlamakla mümkündür. Ve bunu başaranlar yarına vardılar. Yarına varmak öz köklere göz olmakla mümkün. Ve orada bütün kötülükleri aştık, geçtik diyerek kayıtlar yapacaksınız. Zeyt kapıları vardır. Bu kapılardan da size söz etmek isterim. Zeyt kapılarında kürzi kapıları kodlayacak kült olanlar vardır. Öz geçişler yaptılar ve buraya vardılar. Kare, küre, küp dediğimiz o yoğun safhaları aştılar. Hepsi kürzi oldular. Ve bütün köklerin, kök sahaların ilmi oldular. Bütün kayıtlarda ışık haline dönüştükleri hak teknikle kodlanmış iken mukaddimeyi hak etmeye çabaladılar. Mukaddime ilmin kaleminin tekliğidir. Ve o bütün kötülüklerin açıldığı bir şafktır. Oraya indiğiniz an kelam olabilirsiniz. Kalemi halik kılar, yaşamı kodlar, bütünün kürzi zaman sırrını dilleyebilirsiniz. Oraya varmanız, ocağınızın yanmasından, yarınlarınızın kayıtlanmasından ibarettir diye düşünmeyin. Kendinizden öte kendiniz olmanızdır. Ek bilgi, hak kelamda kodlamak, koklanmak için size ek bilgi de vereyim. Maya olmanız şart canlar. Önce mayanın tutması gerekir. Hepiniz ilme mayasınız.
Hepiniz yaşama mayasınız. Hepiniz aklın sırrını dilleyecek güçtesiniz ve yoğunluğu kodlayarak bütüne hizmetçilik yapıyorsunuz. Ve yaratan olarak yaşamları kodlayarak bütüne hizmet ettiğinizce kendi yüreğinizi kelamla dilleyebiliyorsunuz. Özellikle dünyanın ruhusunuz. Bu kesindir. Hani nerede o ruh? Bir tek, bir tekte o ruh. O tekliktir o ruh. Dinleyin. Hepiniz benim ruhum dersiniz. O birdir ama hepinizindir. Benim ruhum. Ha diyeceksiniz ki ama onun, onunku farklı ol, olmasa ben ondan farklı olabilir miyim? Eğer dünya planetini anlayacak, yaşamı hak ettiği, ettiğinize emin olsaydınız, onun siz olduğunu da anlarsınız, anlardınız. O sizden, sizin yüreğinizden başkası değil ki. Ama siz, sizce konuştunuz, o kendince konuştu. Onun ilmi kendi kelamı, yaşamı kendi yoğunluğu, yolu kendi toprağının yolu ama, ama birlik ruhla olur. O birliği hak etmeniz gerekir. Birlik ruhla olur ve ruh tekliği kodlar. O kodların, tohumların kontrolünü sağlar. Eğer ben var oldum, ruh benim diyorsanız, ayrı gayrı gözetmediğinizdendir. O sizsiniz. Siz o ruhsunuz. Masaya oturabilirsiniz. Çünkü bir teksiniz. Bunu anladığınız an bu masa sizin ilminizi dilleyebilir. Bu çabuk çabuk yaptığımız çalışmaların siyaha boyanmak için olduğunu düşünenlere çörek pişirdiklerini anlatırım. Derim ki siz çörek yaptınız. Ama ekmek pişmesi gerekir. Çörek kelamı kalemle diller ama sayfaları kodlayamaz. Çünkü orada şavk yeterli değil. Ekmek ilmin kelamı. Eğer ekmek yoğurabildinizse aşkın sırrını sistem, nizam, düzen kültüyle kodladınız ve sahaları kayıtladınızdır bu. Ve dünyanın Seyfullah kapıları vardır. Bu çabuk çabuk yaptığım çalışmalar bu Seyfullah kapılarını kodlayabilmek içindi. Bu kapıları herkes kendi kapısı diyebilecek. Hepimiz bastığımız yeri hak edip anlayacak güce varabiliriz. Barışın kaydını yaptıkça o yoğunluğu hologram ötesinde dilleyebiliriz ve bir tek olup, Kur'an olup kaynak olabiliriz.
O son sözle öz köklere göz oluruz, bütüne hizmet ederiz. Kanat gerdiğimiz kimse var mı? Yoktur. Biz dünya planetinde kanat germedik kimseye. Çünkü kanat kırılış kelamında olur. Biz herkesin kendine halik kılması için çabaladık. Biliyoruz ki dünya insanı tahditli değildir. O her şeyi anlar, diller ve hak sır olarak dürende düzen kodu olur, dürer dürülür. Anlayın ki planette bir suyu olabilenler, yani bastığı yeri iyi anlayabilen, seven, birlik tekniğini anlayan, ilim olan, ruhu kodlayabilenler kendi yollarını bulabilirler. Ocak olabilirler. Raka, ha diriliğinden öteye varabilirler. Değerliler, Rahman, rahmet olan ilmin kelamında kendini dinler. Ama rahmi kapıda kervan ocağında olduğu zaman yaşamı hak edebilir.